Var. O zaman şimdi maçımıza girelim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Kırmızı formalı takım bizim. Yeşil formalı takım karşı takım. Şimdi. Gel bakalım.
I am the king, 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 king.
Dur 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 dur, kaçma kaçma kaçma. Şimdi.
I am the king, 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 king.
Aa! Tamam. Hadi hadi. Gol mü atıyoruz? Gol mü?
I am the king, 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 king.
Gol mü? Hadi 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 hadi.
I am the king, king.
Aa, direkt. O direği kim koydu? O direk. Ah.
And that's out for a goal kick.
O direği oraya kim koydu?
And their first shot of the day is off target.
Of.
Keeper put his boot behind that.
Oh ya. Tam da geldi sandıydım.
Good distribution.
Ah be.
That's a rash challenge there.
Ya tüh.
Give me no complaints. A straight red.
Abi kırmızı kart ne? Ama sarı kart verseydin ya. Ne kırmızı kartı? Oh.
Good possession.
Ah be. O arkadaşlar topu da göremiyorum he.
Nicely played. Confident pass.
Gel buraya. Aha tuttum.
Oh, confident defending.
Vallahi tuttum.
He quickly cleared the ball.
Ya bak. Aşağıdaki haritadan bakabilirim ha kime pas atacağımı. Heh. Şurada bir tane oyuncu var.
Sends it forward.
Tamam. Kaleci gelmezse.
The assistant's kept his flag down.
İşte bu. Hop.
He's onside.
Aa, hayır.
Goal kick.
Hayır. Hayır.
Let's see that one again.
Ya çok yaklaşmıştım ya. Tüh. Aga ya. Neyse tamam. Devam ediyoruz.
Good ball. He's unstoppable with the ball.
Tamam. Hop.
Long ball then.
Hadi. Hadi aslanım. Hayır.
What a ball.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen?
This player is taking on the opposition.
Hadi. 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 Hadi.
Here's the shot. Oh, good catch by the keeper.
Ah be. Tüh. Kaleci tuttu. Neyse. Tamam.
It's with the striker.
Hadi. Taç yaptı. Hemen geliyoruz. En güçlü taç atışımızı burada.
Long throw. Passed inside. Passed inside.
Hop.
He failed to connect with that tackle.
Topu hafifçe hal yapmadan almaya çalışıyorum.
He slipped for the ball, but missed.
Koş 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 koş.
Well timed then. Great defending.
Hop.
And that's lofted upfield. Oh, this could be costly.
Ya abi.
Oh, that could be painful.
Abi servis vuruş ne ya?
Well, he certainly made the goalkeeper work.
Tamam.
He's unlucky not to score.
Hadi.
Well, an eventful first half here with one team a player down.
Ah be, ilk yarı. Tamam. Şu an çok iyiyiz. Hala iyiyiz. Şimdi tekrar maçımıza girdik.
Decided to make one small change to his squad.
Oyuncu değişikliği oldu.
So, neck and neck at half-time.
Bakın benim bir tane taktiğim var. Kaleciye at. O da oradan.
45 minutes should prove decisive here.
Orada.
Well cut out. Finds his teammate.
Oradan atacaksın, oradan gole işte.
Great dribbling.
That's good link-up play.
Şu pas atarken alamam lazım.
This challenge there.
Topu hop. Oo, öğrendim. Tamam. Hafif alımlar var.
Passed well.
Şimdi geldi bir tane oyuncumuz var.
Not a great challenge.
Serbest vuruş mu? Abi ne yaptım?
Oh, it's a straight red. He's off.
Oo, karşı takıma. Nereden? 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 Tamam. Bakın. Taktik. Bu. Hadi. Hadi aslanım. Hadi. Abi. Serbest vuruş abim. Bana ne?
And the coach is changing things round.
Abi serbest vuruş. Bir de biz de bir oyunu değiştirelim.
Let's see what difference the change makes.
Şimdi kimle vuruyoruz? Kim bu? Ha, Wills diye. Wilson. Wilson'la vuralım. Ne yapıyoruz? Şunu atacaksın. Sen de oradan. Tamam mı? Ne yapacağım biliyor musun? Şöyle. Abi.
Oh, well timed.
Hop. Tamam. Koş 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 koş. Ah be, tutacak onu. Onu tutacak. Bırak.
Easy for the goalkeeper there.
Bak tutacak diyorum, hala şey yapıyor ya.
That'll be a booking. Yellow card.
Ana!
Can they make something of this?
Kaleci sarı kart yedi lan. Korner. Ne yaptı? Anlamadım ki. Hop! Tamam.
It's a throw-in.
Abi taç mı?
Well, there's activity on the bench.
Lan.
Likely to see some fresh legs introduced.
Hop.
Oh, a very badly timed challenge.
Abi düşürdün mü? Ama değmedi ki ya. Üf, değmesin ya da bayağı diye söz varmış. Tamam.
Ah, defending.
Şimdi şöyle şöyle. Tamam. Tamam. Hala gidiyoruz. Hocam serbest vuruş. Lan değmiş.
Great ball. Has a crack from distance. He's put his shot well wide of the post. Oh, he looks hurt down there and in some pain.
Hocam serbest vuruş. Kaleci bir daha yaparsak sarı kart yiyecek.
They've won the ball back again.
Yok, kırmızı kart yiyecek aslında. Hoppa. Hop. Hocam dur. Hocam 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 hocam.
The striker picks it up.
Hocam korner vuruşu. Hocam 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 hocam. Hop.
Great technique.
Uy ya.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Puy. Tut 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 tut.
One has gone out of play.
Tamam.
Well, after that injury, they're making a change.
Wilson falan filan. Hop. Tamam. Nice, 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 nice. Ah be, alamadım, dur.
That's nicely played.
Gel. Hayır, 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 hayır.
It could be a chance here.
Al, almıyor, al, al sana.
And he hits it.
Oh, almıyor ya.
It's out of play. Can they get a goal to kickstart the game?
Neyse tamam. Şöyle atalım biz. Tamam.
Sends it long.
Ya dur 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 dur. Abi.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Yok, değiştirmeyelim. Hadi. Tamam.
Well read.
Hop. Abi. Hop.
We're into time added on now.
Safe passing from this team.
Tamam. Bastır ulan. Ulan bastır. Ulan. Ulan. Hocam serbest vuruş. Ya niye vermiyorsun?
Now, this could be costly.
Hayır. Hayır.
Pulls the trigger, and that's
Oh!
well, let's take another look at that.
Of, yemin ediyorum gol oldu sandım ya. Şimdi bitecek maç zaten. Hocam bitir. Hakem.
And it's finished goalless here.
Bitti.
Both teams fought hard for their clean sheet.
Of.
They'll be aiming to get on the score sheet next time around.
0-0 ya. Tüh. Neyse. O zaman biz bir maç daha atmayalım ya. Neyse boşver, zaten bir maç atar. Arkadaşlar şimdi gelelim. Bir takım alabiliyoruz mu lan? Şimdi bir tane oyuncu alalım. Bakın. Hızı benim için çok önemli. Bunu alıyorum. Bu bizim. Ha ama yok. Yetmiyor öyle mi? Alamıyoruz yani öyle mi? Alamıyoruz. Ajan alabiliyoruz mu? Kullan. Niye kullanmıyoruz lan? Hocam. Kullan. İki oyuncu buldu. Antrenman. Abi yok hiç ucuz. Ha, bunu yapalım. Vallahi verdim. Stadyumun şeyi oldu bir de yok mu? Neyse oraları boş ver. Bence yaptık. Şurada takımın yönetiminde de bu kim? Ne olmuş buna? Form tak. Yaygın mı? Ne bu bir? Roller. Bu ne? 50 100 250. Ha? Efsanevi. Fizyolojistler ekibindeki tüm oyuncular için takımın enerjisini toparlamayı sağlar. Oha! Lan ben niye onu almadım ya? Tüh. Onu alabilirdik bak ya. Neyse. Güzel oldu. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videonun da bu kadar olsun. Bence güzel maç oldu. 0-0 bitse de benim için güzel bir maç oldu. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.